Kıymetli arkadaşlarım, sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Yeni bir nota solfej videomuzda birlikteyiz. Daha önce kemanımızla dersini yapmış olduğum Muhayyer Kürdi şarkı, Mustafa Seyhan şarkısı Elbet Bir Gün Buluşacağız. Bu böyle yarım kalmayacak eseri altı zamanlı usule sahip. Usulünü notanın üzerine semai olarak yazmışlar. Oysa yürük semai olarak yazılması gerekirdi. Altı zamanlı çünkü. Ve hemen vakit kaybetmeden piyano C'si kararlı olarak, yani sanat müziğinde de 4 ses olarak notalarını seslendirelim. La, si, sol, re, mi, fa, la, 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 si, sol, re, mi, fa, la, la, do, si, la, si, la, si, si, re, do, si, do, si, la, la, la. Ve devam ediyoruz. Özellikle minik kesintiler yapıyorum arkadaşlar, telifle ilgili sorun yaşamayalım diye. Do, si, la, re, do, si, la, sol, fa, la, sol, fa, mi, la, sol, fa, mi, mi. Devam edelim. La, si, sol, fa, mi, re, do, mi, fa, mi, re, do, si, la, la, la. Ve buradan yeniden satırın başına dönüyoruz bakın. La, si, sol, fa, mi, re, do, mi, fa, mi, re, do, si, la, la, la. Ve hemen söz bölümünden devam edelim. La, si, sol, la. Ve devam ediyoruz. Do, do, la, si, sol, la. Şimdi burada kemanla çalarken alttaki yazılmış olan notalarla, yani normalde söz ile, yani sözünü okuyan solist için la, la olarak devam edecek. Fakat saz orada re, mi, fa, sol, la yapacağı için biz orayı o şekilde okuyalım. La, re, mi, fa, sol, la ve devam ediyoruz bir sonraki satırdan. La, si, sol, sol, mi, fa, la, sol, fa, la, fa, mi, do, si, la. Ve buradan hemen dönüşümüzü söz girişine alalım. La, si, sol, la, do, do, la, si, si, sol, la, re, mi, fa, sol, la, la, si, sol, sol, mi, fa, La, sol, fa, la, fa, mi ve ikinci dolapta la, sol, fa, mi, re ve devam edelim son iki satırımıza. Re, mi, fa, sol, la, si, si, la, sol, la, si, sol, sol, la, fa, re, re, fa, mi, re, do, si ve son satırımız la, si, la, si, la, re, mi, fa, mi, re, do, si, si, la, la. İlk birinci dolap la, sol, fa, mi, re diyor ve sondan ikinci satırın oraya dönüyor. Artık dönmeyelim orayı ve en sonda la, la olarak bitiriyoruz. Ve senyo ile en başa dönüp ikinci kıta için tekrarımızı yapmış oluyoruz. Bir başka derste görüşmek dileğiyle arkadaşlar.